Natlan geldiğinden beridir içimi gıcıklayan, Natlan'ı fazla özümseyemememe neden olan bir konu var. Bu konu hakkında pek konuşasım yoktu aslında ama Mavuika'nın leaklerinin ardından bu konu küresel çapta gündeme gelince ben de artık bu konu hakkında konuşmam gerektiğini düşündüm. Gündemdeki konu başlığa da yazdığım gibi Mavuika'nın motora binmesi. Bir kısım insan Mavuika'nın motora binmesinin Teyvat'ın temasıyla uyumsuz olduğunu söylerken bir diğer kesimse Mavuika'ya gelene kadar oyunda Teyvat'la uyumsuz olan bir sürü şey var. Onlar uyumsuz değilse Mavuika'nın motoru da uyumsuz değildir diyor. Peki ben hangi kesimi haklı buluyorum? Hiçbir kesimi. Öncelikle şunu söylemem gerek. Genshin hiçbir zaman bir orta çağ fantezisi olmadı. Çünkü daha oyunun en başında etrafta Khaenri'ah'ın robotları dolaşıyordu. Robotların da olduğu Teyvat için Teyvat tamamen orta çağı yaşıyor demek yanlıştır. Bunun doğrusu şu. Teyvat'ta her ülke kendi çağını yaşıyor. Bazı ülkeler orta çağı yaşıyorken başka ülkeler farklı çağları yaşıyorlar. Mesela Mondstadt, Liyue ve Inazuma orta çağı yaşıyorken Fontaine ve Khaenri'ah sanayi devrimiyle buharlı makinelerle başlayan yakın çağ dediğimiz bin sekiz yüzleri yaşıyor. Sumeru ise Avrupalıların karanlık çağ, Mezopotamyalıların altın çağ dediği milattan sonrayla orta çağdan önceki bir zamanı yaşıyor. Sumeru Mezopotamya temalı olduğu için biz ona altın çağ diyelim. Sonuç olarak oyundaki bir ülke altın çağ fantezisidir, üç ülke orta çağ fantezisidir, iki ülke de yakın çağ fantezisidir. Burada kilit nokta çağ fantezisi. Ülkelerin yaşadığı çağ ve o çağda olabilecek fanteziler üzerine ülkelerin temaları oluşuyor. Bu doğrultuda kısa kısa çağ çağ ilerleyelim, temel mantığı oturtalım ve en sonunda Natlan'a gelelim. Şimdi Sumeru'da fantezi diyebileceğimiz neler var? Akasha Terminali, bilgelik tanrıçasının yarattığı, insanların Irminsul'daki bilgilere anlık erişebilmesini sağlayan kulaklık şeklindeki bir vizör. Bu altın çağa uygun bir fantezi mi? Hayır, çünkü çok bariz bir modern çağ esintisi var. Yani senin ülken X çağındayken Z çağıyla ilgili bir öğe barındıramazsın. O fantezi değil yani, bildiğin modern çağdan çalıntı bir şey. Akademinin Fatui ile birleşip robot bir tanrı yaratması. Normalde robot yapmak da altın çağa uygun bir fantezi değil ama buz ülkesinin hangi çağda olduğunu tam olarak bilmediğimizden bunu pas geçiyorum. Ama evet, genel olarak buna da uyumsuz diyebiliriz. Sumeru çöllerindeki piramitlerin içerisindeki teknolojiler. Hani vardı ya işte o aynalı, ışınlı vesaire bulmacalar. Antik Mısır'ın aslında bizden teknoloji olarak çok ileride olduğu zırvalarını hepiniz duymuşsunuzdur. Bu doğrultuda evet, piramitlerin içerisinde teknolojik aygıtlar olması altın çağa yaraşır bir fantezi. Gelelim orta çağ. Mondstadt'ta, Inazuma'da veya Liyue'da orta çağa aykırı gelen, fantezi sınırlarını aşacak absürtlükte fantezik öğeler var mı? Bildiğim kadarıyla yok. Bir Liyue'daki Jade Chamber var ama o da havada jet motoruyla durmuyor. Özel güçlü büyülü taşlar sayesinde havada duruyor. O yüzden orta çağ fantezisi temalı ülkelere baktığımız zaman bir sıkıntı görmüyorum. Fanteziler hep orta çağ temasına uygun. Gelelim yakın çağ. Khaenri'ah'ın robotları, Fontaine'in kurmalı mekaları yakın çağa uygun bir fantezi mi? Evet, çünkü yakın çağ dediğimiz şey zaten buharlı makinelerle başladı. Ki o zamanlarda buharla çalışan tek şey trenler falan değildi. Çok daha küçük teknolojik aygıtların prototipleri de üretildi. O zamanlarda mesela bez oyuncaklardansa ya da biblo gibi duran oyuncaklardansa kurmalı oyuncaklar çıkmaya başlamıştı. Bu yüzden kendisine tema olarak yakın çağı seçen ülkelerin buhar ata ata, buhar gücüyle, piston gücüyle çalışan ilkel robotlar üretmesi, kurmalı oyuncakların biraz daha büyük ve arke ve ruh gibi fantezik enerjilerle dev robotlara dönüştürmesi onları yakın çağ temasından kopmamış fantezi öğelerine dönüştürüyor. Yani evet, kendisine orta çağı değil yakın çağı tema alan bir ülkede o tip robotlar olması çok normal. Bu bağlamda diğer öğelere bakalım. Wriothesley'nin eldivenleri, ele giyilebilir buharlı makineler. Gayet uygun bir fantezik öğe. Virion'un uçan gemisi tasarımsal açıdan yakın çağ bağlamından koparılmadığı için onda da bir sorun yok. Charlotte'un kamerası yine tasarımsal açıdan yakın çağın o ilkel kameralarına uygun. Onların elde taşınabilen bir versiyonu. Bunda da bir sorun yok. Yani genel olarak bakacak olursak yakın çağı tema alan ülkeler ve o ülkelerin fantezileri gayet uyumlu. Evet, mantığı kavradıysak Natlan'a gelelim. Natlan hangi çağı yaşıyor? Milattan önce üç binlere kadar dayanan antik çağı yaşıyor Natlan. Şehir devletleri, kabile yaşamı, herkesin kendi vayobu, kendi inancı. Bu bildiğin milattan öncesine uzanan antik çağ. Peki maden kazma makinesi, paten, D J seti, Game Boy'lardan fırlama bir piksel ejderha ve bildiğin motosiklet. Tüm bunlar sizce antik çağ fantezisi olarak kabul edilebilir mi? Kesinlikle edilemez. Sumeru'nun kulaklık şeklindeki vizörü altın çağla ne kadar alakasızsa bu saydıklarım da en az onun kadar alakasız. En az diyorum çünkü adamlar artık ülkenin temasıyla fantezik öğelerin alakası olmadığını gizlemeye bile çalışmıyor. Direkt olarak modern çağdan bir şeyleri alıp antik çağda yaşayan kabile kabile yaşayan insanlara veriyorlar. Neyse, şimdi tartışan o iki kesimin argümanlarına geri dönelim. Mavuika'nın motoru Teyvat'la alakasız argümanı. Yanlış. Çünkü Teyvat hiçbir zaman bir orta çağ fantezisi olmadı. Teyvat dediğimiz yer çeşitli çağların fantezilerini aynı anda barındıran kapsamlı bir fanteziler diyarı. Motor Natlan'la alakasız denilse kabul ederdim ama Teyvat'la alakasız denilmesi tamamen saçmalık. Mavuika'nın motora binmesinde sorun yok argümanına gelecek olursak o da yanlış. Çünkü fantezik öğe ülkenin içerisinde bulunduğu çağla uyumlu olmalı. Sumeru'da bile en azından piramit teknolojileri altın çağla uyumluyken maalesef ki Natlan'da antik çağla uyumlu tek fanteziler işte diriltme ayinleri vesaireler. Diğer bütün o kullanılan cihazlar, o fantezik öğe olarak sunulan şeyler şahsen Natlan'ı özümsememde bana çok büyük sıkıntı çıkarıyor. Bu da zaten Natlan'ı diğer ülkelere kıyasla en az sevdiğim ülke yapıyor. Son olarak biraz Mavuika hakkında konuşayım. Zibilyon tane ateş D P S'im var. Huta'm var, Yoimiya'm var, Gaming'im, Yanfei'm, Diluc'um var. Hepsini geçtim, Arley'im var. Şu oyunda en çok neye ihtiyacın yok diye sorsanız size kesinlikle ateş D P S'i derim. Büyücüsü var, okçusu var, mızraklısı var, büyük kılıçlısı var. Yeter yani, artık ateş D P S'i görmek istemiyorum. O yüzden D P S olarak almayacağım. Görünüşüne gelecek olursam karakterlerin görünüşünü umursayan biri değilim. O yüzden Mavuika'nın kendisi, animasyonları falan istediği kadar güzel olsun ki siyah kırmızı benim en sevdiğim renklerdir. Ama sırf görünüşü güzel diye bir karaktere tonla primo basmanın, yaşlı bir dayının sırf pavyonda çalışan bir kadını biraz elleyebilmek için tarlasını satıp parasını basmasından çok da farklı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden hayır, bir karakteri asla sadece görünüşü için almam. Mavuika'yı destek olarak değerlendirecek olursam leaklerde gördüğümüz kadarıyla sağ dışından iki saniyede bir ateş uyguluyor. Çok güzel bufflar veriyor ve heal basamıyor. Yani Mavuika'nın formülü Xiangling artı Bennett eksi heal. Karakterin verdiği bufflar bir Furina kadar olmasa da çok iyi. Natlan'ın destek setini kullanabilmesi de harika. Kesinlikle Bennett'ten daha fazla bufflayacak. Güçlü bir D P S ve çok sağlam bir destek olacak. Ama şahsen Arley'im olduğu için D P S'e ihtiyacım yok. Her takımımda illaki bir Furina'm, Xilonen'im var. Uçmak için Wanderer'ım var, Mualen'im de var. Dolayısıyla karakterin keşif özelliklerine de ihtiyacım yok. Tüm keşif özellikleri bir arada diye tonla primo harcamak mantıksız. İhtiyaç halinde takımı düzenlerim ve devam ederim. Primolarım da gerçekten ihtiyacım olacak olan karakterlere kalmış olur. Saha dışından element uygulamasına gelecek olursak Raiden bile sıfır nokta dokuz saniyede bir element uyguluyor. Mavuika'nın iki saniyede bir element uygulayacak olması biraz sıkıntı. Çünkü full buff'la D P S'ine geçtiğin zaman da zaten ortalama on saniye falan savaşıyorsun. iki saniye savaşta çok uzun bir süre. Çarpanları ne alemde bilmiyorum ama saha dışından verdiği total hasar açısından Furina'ya yaklaşabileceğini bile düşünmüyorum. Hatta etrafında dönen o çarkı her değdiğinde ateş uygulaması ve ekstradan Guoba'nın da ateş uygulaması sebebiyle Xiangling muhtemelen Mavuika'dan çok daha fazla, çok daha hızlı ateş uygulayacak. Çok güzel bufflar verse de heal atamadığı için takımına illaki bir healer gerekecek. Bennett'te veya Xilonen'de mesela gram heal sıkıntısı çekmiyorum. Xilonen on k on k heal koyuyor. Ayrıca ultisini atabilmek için normal saldırıya oynayan D P S'ler kullanmamız gerekecek. Yani Neuvillette falan da elenmiş oluyor. Yani sonuç olarak çok da hevesli değilim Mavuika için. Hiç ihtiyacım yok diyemem ama çok ihtiyacım var da diyemem. Çok artısı olduğu gibi altını çiziyorum. Benim için çok da eksisi var. Oyuna yeni başlayanların kesinlikle kaçırmaması gereken bir karakter ama çoğu karaktere sahip endgame oyuncuları için şimdilik bir şey diyemiyorum. Karakter çıktığı zaman artık bu konuyu tekrardan bir konuşuruz. Evet, umarım bu anlattıklarımı libidonuzla değil mantığınızla değerlendirerek yorumlar yaparsınız. Ha, sizin için karakterin görünüşü, animasyonları falan çok önemlidir. İhtiyacınız olmadığı halde alacaksınızdır. Sorun değil, alın yani primonuz benim cebimden çıkmıyor sonuçta. Nasıl mutlu olacaksanız öyle oynayın. Ben de sadece nasıl oynadığımda mutlu olduğumu anlattım ve kendi perspektifimden yorumlar yaptım. Yorumlar demişken ikinci yorum okuma videomuza şu andan itibaren gelecek olan yorumları almayacağım. Şu ana kadar yorum yapmayıp da yorumu okunsun isteyenler üçüncü videoyu beklemek durumunda. Bunu da haberini vereyim dedim. Ve artık o videonun metnini yazmaya gidiyorum. Görüşürüz.